Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda sırtında küçük dikenlerle dolaşan Kirpi Kipi adında tatlı bir kirpi yaşardı. Kipi ormanda dolaşmayı, çiçeklerin arasında gezmeyi ve dere kenarında güneşlenmeyi çok severdi. Ancak ormandaki diğer hayvanlar onunla arkadaşlık etmekten çekinirlerdi. Bir gün sincap tilki Kipi'ye yaklaşıp "Neden dikenlerin bu kadar sivri? Onlara dokununca canımız acıyor. Bu yüzden seninle oynamak istemiyoruz," dedi. Kipi çok üzüldü. Diğer hayvanlar da aynı şeyi söylüyorlardı. Belki de bu ormanda istenmeyen biriyim diye düşündü. O gece Kipi yıldızlara bakarak keşke benim de güzel tüylerim olsaydı ya da sivri dikenlerim olmasaydı diye içinden geçirdi. Ama ne kadar üzülse de sırtındaki dikenler onun bir parçasıydı ve onlardan kurtulamazdı. Kurt tehlikesi bir sabah ormanın sessizliğini bir çığlık bozdu. Tavşan Toti yuvasından koşarak çıktı ve bir kurt geldi, yuvalarımızı yıkacak diye bağırdı. Ormandaki hayvanlar panik içinde kaçışmaya başladı. Sincap tilki, kuş ailesi ve diğer tavşanlar da yuvalarından çıkıp saklanacak bir yer aradılar. Kipi korkuyla etrafına baktı. Kurt gerçekten de büyük ve tehlikeli görünüyordu. Yavaşça tavşanların yuvasına doğru yaklaşıyordu. Kipi içinden ben ne yapabilirim ki? Benim dikenlerim bile bu kadar büyük bir kurtla başa çıkamaz diye düşündü. Ancak tam o sırada tavşanların korkudan titrediğini gördü. Tavşan yavruları annelerinin arkasına saklanmıştı. Kipi'nin içinde bir şeyler kıpırdadı. Eğer ben onlara yardım etmezsem kim edecek diye düşündü. Kipi'nin cesareti Kipi tüm korkusunu bir kenara bıraktı. Küçük ama cesur adımlarla kurdun karşısına çıktı. Dikenlerini kabarttı ve kurda doğru bağırdı. Bu ormanda senin gibi bir tehlikeye yer yok. Eğer arkadaşlarıma zarar vermeye kalkarsan dikenlerimle seni durdururum. Kurt karşısında dikenlerini kabartmış Kipi'yi görünce şaşırdı. Küçük bir kirpiden bu kadar cesur bir çıkış beklemiyordu. Kipi dikenlerini daha da kabartarak hızla kurda doğru yuvarlanmaya başladı. Dikenler parladı ve kurt geri çekilmek zorunda kaldı. "Tamam, tamam, bu ormandan gidiyorum," diye uluyarak uzaklaştı. Ormanın kahramanı kurt gidince ormandaki tüm hayvanlar yuvalarından çıkıp Kipi'nin etrafını sardı. Tavşan Toti gözleri yaşlı bir şekilde "Bizi kurtardın Kipi, sen olmasaydın ne yapardık?" dedi. Sincap tilki utançla başını eğerek "Senin dikenlerinin bizi koruyabileceğini hiç düşünmemiştim. Oysa onlar ne kadar özelmiş. Özür dilerim Kipi," dedi.
Kipi gülümsedi ve dedi ki, "Dikenlerim beni farklı kılıyor ama önemli olan onları doğru bir şekilde kullanmayı bilmekmiş. Herkesin kendine özgü bir gücü var." O günden sonra Kipi ormanın en sevilen hayvanı oldu. Artık dikenleri için kimse ondan korkmuyordu. Çünkü herkes onların güvenliği için ne kadar önemli olduğunu anlamıştı. Kipi sadece bir kirpi değil, aynı zamanda ormanın süper kahramanıydı.